Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool ile oynanacak zorlu mücadele öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtladı. İddialı açıklamalar yapan ve taraftar gücüne dikkat çeken Buruk, "Kendi sahamızda bu tür maçlarda şiddetli baskıları yapmamız gerekiyor, hissettirmemiz gerekiyor. Rakibimizi bu anlamda baskı altına almamız gereken maçlardan biri. Taraftarımızla birlikte bunu başaracağımızı biliyoruz" dedi. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Liverpool maçı öncesi açıklamalarda bulundu. Maç öncesi J O T A anılacak sözlerine geçtiğimiz aylarda trafik kazasında hayatını kaybeden Liverpool'un eski futbolcusu Diogo Jota'yı anarak başlayan Buruk, "Diogo Jota biliyorsunuz üç ay önce trafik kazasında hayatını kaybetmişti. Liverpool maçı öncesi anmamız gerekiyordu. Stadyumda da benzer bir şey olacaktır" diyerek, maç öncesi stadyumda anma programı yapılacağını duyurdu. Taraftarımızla birlikte başaracağız. Okan Buruk'un açıklamalarından satır başları şu şekilde: çok iyi ve formda takıma, son maçını kaybetse de, son maçında iyi oynamasa ve pozisyon verse de lige ve Şampiyonlar Ligi'ne iyi başlayan bir takıma karşı oynayacağız. Kendi sahamızda oynayacağımız, bu sahnede kendimizi göstermemiz gereken maçlardan biri. Galatasaray gibi oynayacağımız ve Galatasaray gibi düşüneceğimiz bir maç olacak. Kendi sahamızda bu tür maçlarda şiddetli baskıları yapmamız gerekiyor, hissettirmemiz gerekiyor. Rakibimizi bu anlamda baskı altına almamız gereken maçlardan biri. Taraftarımızla birlikte bunu başaracağımızı biliyoruz. Çok maç oynadık bu tür. Benim dördüncü senem ve oynadığımız en sert maçlardan biri bu olacak. Çok önemli, başarılı bir takım ve başarılı bir hoca. Biz de kendi planlarımızla sahada olup en iyisini yapmak istiyoruz. Reklam. L E R O Y Sane cevabı soru, Leroy Sané'nin performansı şu an nasıl, yüzde yüzüne ne zaman gelir? Okan Buruk, tüm oyuncularımdan memnunum. Hepsi ellerinden geleni yapıyor. Ligde yedide yedi ile gidiyoruz. İyi oynamadığımız maçlar oldu. Sadece bir ila iki oyuncu üzerinden değil, takım olarak daha iyisini yapmalıyız. Birinci sorumluluk benim. Oyuncularını iyi hazırlaması, motive etmesi, maç planını hazırlaması konusunda birinci iş teknik ekipte. Oyuncularıma inanıyorum, güveniyorum. Her oyuncu yüzde yüzünü yapmaya çalışıyor. Bu tabii ki maç maç değişiyor. Liverpool'un Crystal Palace performansına bakarsak, ilk yarıyı beş ila sıfır geride bitirmesi gerekiyordu. Gerçekte böyle bir takım değil, oyuncular kötü oynayabilir, rakip daha iyi olduğu yerler olabilir. Oyuncu üzerinden gitmektense takım olarak sonunda iyi bitirmiştik, takım olarak bitirmiştik.
Bu senede yeni oyuncularla birlikte yakalamaya çalışıyoruz. Maç maç değiştirebiliyoruz oyuncuları, yeni gelenler adapte olacak, kadrolar yaz başında tamamlanmıyor. Oyuncularımızın hepsini oynatmak için çok fazla değişiklik yaptık. Sabit kadroyla devam etmiyoruz. Sıkıntıları olabiliyor. Geçiş dönemi devam etti. Galatasaray yarından itibaren kendi kimliğini göstermeli. Tutkuyla birlikte goller ve skor gelecektir soru, futbolculuk döneminizde Liverpool'u Ali Sami Yen'de yendiniz ve gol attınız. Şimdi de teknik direktör olarak Liverpool ile karşılaşacaksınız. Ne düşünüyorsunuz? Okan Buruk, orta saha olarak uzaktan atmıştım. Şimdi Mario Lemina'dan bekliyoruz. Şaka bir yana, Galatasaray çok büyük maçlar oynadı tarihinde. Birçoğunda oynadım, önemli başarılarda yer aldım. Teknik direktör olarak oyuncularımla birlikte bu başarılara imza atmak istiyorum. Taraftarımızla birlikte atmosferi, tutkuyu göstermemiz lazım. Liverpool'un Newcastle maçını izledim. Newcastle çok tutkuluydu. on kişiyle iyi oynadılar. Bence tutkuyla birlikte goller ve skor gelecektir. Negatif havanın oluşması çok normal soru, sosyal medyada son maçlardaki performans ve Liverpool'un adından ötürü negatif bir hava var. Sizin düşünceniz nedir Okan Buruk? Gayet normal. İlk maçta hiç beklemediğimiz bir sonuç aldık. O maç orada kaldı. Yeni bir maç bizi bekliyor. İnancımızı birlikteliğimizi gösterdiğimizde, her maçta olduğu gibi bu maçta da tek isteğimiz kazanmak olacak. Negatif havanın oluşması da gayet normal. Reklam. Bir önceki maçı unutturma şansı var soru, Florya'nın duvarında kaybettiğinde değil vazgeçtiğinde yenilirsin yazıyordu. Oyuncularınızın ruh hali nasıl? Okan Buruk, önemli oyunculara sahibiz. Yarın sadece başlayacak on bir değil, maçı bitirecek on bir imiz de çok önemli olacak. Yüksek tempolu maçlarda kulübeden gelecek oyuncularınızın da çok önemli olması lazım. Maça başlayacak ve bitirecek takım olarak bakıyorum. İnşallah oyuncularım da bu şekilde bakacaktır. Oynamayan üzülüyor, düşüyor tabii ama yarınki maç, böyle bir maç değil. Girecek oyuncularımızın dirençleri, yüksek tempoda götürmemiz için etken olacak. Düşüncemiz kazanmak üzere. Kendi sahamızda oyun gücümüzü, isteğimizi, takım olmamızı, neler yapabileceğimizi gösterme günü. Önümüzde böyle bir şans var bence. Kötü başladığımız Şampiyonlar Ligi serüvenini iyiye götürme, bir önceki maçı unutturma şansı var. Bu açıdan bakmak gerekiyor. R O L A N D S A L L A I açıklaması soru, Roland Sallai, sağda solda savunmada oynadı. Santrfor olarak da oynadı. Daha önce onun gibi bir oyuncuyla karşılaştınız mı? Okan Buruk, Roland oyuncu ve kişilik olarak mutlu olduğumuz bir oyuncu.
Mevki ayırt etmeksizin yüzde yüzünü yapıyor. Ondan çok mutluyum. Milli takım performansını biliyorduk. Sağ bek mevkisinde yeni bir opsiyon oldu, çok önemli. Bu bizim için çok sevindirici. O S I M H E N İ N son durumu soru, Victor Osimhen yüzde yüz hazır olacak mı? Okan Buruk, Victor antrenmanlara devam etti. Bugün de son antrenmandaki durumunu göreceğiz. Son maçta on dakika oynaması, antrenmanlara devam etmesi pozitif. Bugünkü durumuna bakıp karar vereceğiz. Yazı boyutu küçük normal orta büyük ekstra büyük. Ana sayfa yazı boyutu paylaş kaydet görüntüle, günün önemli manşetleri.